Merhabalar. Şu anki videomda 2026 KPSS'ye hazırlanacak olsaydım nasıl bir program belirlerdim, nasıl ilerlerdim bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii ki programım çok şahsi arkadaşlar, çok çok şahsi. Siz eğer size uygun geliyorsa veya mantıklı geliyorsa kendinize göre revize edin derim. Çünkü sizin matematik temeliniz süperdir veya tarih temeliniz süperdir. Ben burada tarih 3-3,5 ay verdim. Siz onu 2 aya, 1 aya indirgeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hangi dersten nasıl ağırlık vermeniz gerekiyorsa o şekilde revize edin derim. Çok hızlı bir şekilde programım, yani hazırlanacak olsaydım diye düşündüğüm programımı sizinle hemen paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ben 1 Eylül'de 2026 kpss için 2025'in 1 Eylül'ünde start vereceğimi varsayarsam ilk etapta tarihle başlardım. Bana şu çok mantıksız geliyor. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuda. Bir günde sadece bir ders çalışmak bana mantıksız geliyor. Örneğin tarih günüm ben 6 video seyrettim. Ben çok sıkılırdım. Çok bunalırdım. Kusardım yani. Öyle söyleyeyim, özür diliyorum. Bunalırdım. Ben o yüzden mantıklı bulmuyorum bunu. Evet, ders ders gitmeyi mantıklı buluyorum ama nasıl? Eylül, Ekim ve Kasım gibi 3, max 3,5 ay olacak şekilde tarihe verirdim. Aralığa sarkma olabilir. Onu bir bekletelim. 3-3,5 ay içerisinde tabii size göre değişiklik gösterebilir. Belki sizinki 4 ay sürecek veyahut da 2 ay sürecek, hiç bilmiyorum. Ben 3-3,5 ay bana yeterli diye düşünüyorum. Eylül, Ekim, Kasım veyahut da Aralık olacak şekilde ayarladığımda tarihe veriyorum. Ama her sabah uyandığımda erken uyanan bir insandım. 5'te paragrafa başlardım. Her sabah uyandığımda paragrafla başlardım. 10, 20, 30 nasıl size uygunsa paragrafımı çözerdim. Bir saat sonra, yani daha doğrusu bir saat sürerdi analiziyle beraber. Daha sonra hafif bir es verir. Ondan sonra tarih videoma geçerdim. Eğer yapacak olsaydım böyle yapardım. Günde max 2 video olacak şekilde tarih dinlerdim. Diyelim derse 7 gibi oturdum. Videoları dur, not al, şu şekilde yap derken 2 video ise bu benim 3 saatimi aldı, örnek veriyorum. Hemen onun tekrarını yapıp varsa sorusu çözeceğim derken 11'e kadar sürdü diyelim. Geniş bir zaman yelpazesi verdim kendisine. Ardından bir de matematik eklerdim. Her gün kesinlikle paragraf ve matematik fix bir şekilde programında olacak. Matematik de en az günde 1 saat olacak şekilde. Şimdi ben matematik günde bir video vermeyi mantıklı bulurdum. Çünkü şöyle 100-108 tane hocanın videosu var diyelim. Ders videoları var diyelim. Zaten sizin programınızda her gün matematik olacak. O yüzden günde bir tane vermek bana mantıklı gelirdi. O videonun 25 dakika olduğunu varsayalım. 25 dakika boyunca not alarak dinliyorsunuz. 30 dakikaya sarktı diyelim. Daha sonra hocayı kapattıktan sonra kendiniz tekrarını yapıyorsunuz. Buna bir 10-15 dakika verelim. Varsa testleri çözüyorsunuz. Maksimum 1-1,5 saat içerisinde zaten biter. Çok zamanınızı almaz. Hem daha sağlam olur. Ha eğer matematik altyapınız varsa da hızlı bir şekilde bol bol soru çözerek de günde 2-3 video ekleyerek de yapabilirsiniz. Tamamen hep diyorum size kalmış. Size nasıl uygunsa, hangi derse ne kadar ağırlık vermeniz gerekiyorsa o şekilde ayarlayın derim.
Bu şekilde Aralık, Ocak, Şubat gibi 2-2,5 ay olacak şekilde coğrafyaya başlardım. Nasıl? Yine sabah uyanırdım. Yani bu Aralık, Ocak, Şubat gibi. Yine sabah erkenden uyanırdım. Paragrafımı çözerdim ve hemen ardından açık zihinle direkt odaklanmam gereken dersim coğrafya. Artık coğrafyaya başlayacağım. Coğrafyadan yine max 2 video olacak şekilde ayarlamak isterdim. Ben olsaydım öyle yapardım ki öyle yapıyordum zaten. Kalıcı ve sağlam olsun diye. Ha senin temelin vardır. Sen 3 tane 4 tane de video ekleyebilirsin. Daha sonra coğrafya videolarımı dinledim. Geçtim harita üzerinden tekrarımı yaptım. Varsa sorularını çözdüm. Varsa tekrarlarımı yaptım. Diyelim ki 3-4 saat sürdü. Çünkü geniş bir zaman verdim. İyice kavramam gerekiyor. Öğrenmem gerekiyor. Not tutarak sağlam bir şekilde ilerledim. Ama artık şu var. Ben daha önce tarihi bitirdim. Ben tarihi bitirdikten sonra hemen kapağı kapatıp tamam seni bitirdim sen bir dur diyemem. Hemen unuturum. Benim bunun üzerine eklemem gerekiyor. Bol bol tekrar etmem gerekiyor. Tarihi bitirmedim. Ben artık tarih şimdi başlıyor aslında. Ne yapardım? Günde en az minimum 1,5 saat olacak şekilde de tarihe zaman ayırdım. Bol bol tekrar yapabilmek adına, unutmamak adına. Ha tekrarlarınız tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu tekrarlarınızı başka bir hocadan hızlandırılmış bir şekilde dinleyerek yeniden de başlayabilirsiniz. Zorlandığınız konuları dinleyebilirsiniz. Tekrar çizelgenize bağlı kalarak kendi kendinize anlatıp bol bol soru çözebilirsiniz. Branş denemesi yapabilirsiniz. Çıkmış sorularını çözün. Bu şekilde size nasıl uygunsa bunları yapın derim. Ve ardından matematik ders. Zaten günde minimum 1-1,5 olacak saat olacak şekilde matematik her zaman var. Ne oldu? En başlardan tarihle başladığınız o evrede günde 4-5 saat çalışıyor oluyordunuz. Şimdi artık coğrafya var. Ana evet coğrafya var ama benim tarihi unutmamak adına ne yapmam lazım? Ona bir branş denemesi veya test veya soru çözüm videosu şeklinde ekstra çalışmam gerekiyor. Ve benim programım 6-7 saatten belki daha fazla olmaya başladı. Ve sistematik bir şekilde ilerliyorum. Bence arkadaşlar zaten benim tek başarılı olduğum veya beni başarıya götürdüğüne inandığım şey de bu. Ben çok sistematik bir şekilde ilerledim ve bunu gerçekten başardım. Evet yer yer hatalarım oldu, pişman oldum, keşke böyle yapsaydım dediğim şeyler oldu. Ama en iyi başarabildiğim şey bitirdiğim dersi bitirdim deyip atmadım. Her zaman onunla alakalı bir deneme, bir soru çözüm, ekstra bir hocaların genel tekrar videolarını ekledim. Bu şekilde çalıştım. Daha sonra arkadaşlar Mart-Nisan ayına geldiğimizde Türkçe'ye veriyorum Mart-Nisan ayına. Eğer sizin Türkçe temeliniz varsa ve sağlamsa bunu bir ayda yeterli. Eğer temeliniz sağlam değilse, sıfırsa 2 ay bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamamen Mart ve Nisan ayını Türkçe'ye verirdim. Evet sabah uyandım, paragrafımı çözdüm. Ardından Türkçeden max 2-3 video olacak şekilde videolarımı dinledim. Hızlandırabilirsiniz, size kalmış. Varsa testlerimi çözdüm. Ardından hemen tarih veya coğrafya. Artık ben bu iki dersi bitirdim.
Bitirdim ama tekrar çizelgesiyle eğer ilerliyorsam bol bol tekrarları var. Veya günde bir tane branş, her birinden bir branş denemesi çözmem lazım. Ha şu da size kalmış. Atıyorum her gün Türkçe zaten var. Türkçe odam Türkçe de benim artık. Ama bir gün Türkçenin yanına tarih tekrarı, diğer gün Türkçenin yanına coğrafya tekrarı olarak da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Size nasıl uygunsa. Ama o iki dersinde tekrarlarını, soru çözüm videolarını, sorularını, soru bankalarından ilerleyip hatta ben soru bankalarımda iki tane en az bırakırdım. Bir tanesini önden giderdim, coğrafya için konuşuyorum. Bir tanesini önden giderdim, bir tanesini arkadan başlardım. Çünkü ben zaten o dersi bitirmişim. Karma bir şekilde ortada buluştururdum. Böyle beyin fırtınası olsun, bol bol tekrar olsun, pratik olsun adına. Varsa çözmediğim çıkmış sorularını çözerdim. Branş denemesi kesinlikle eklerdim. Coğrafyada, tarihte minimum 1,5 saat olacak şekilde vakit ayırırdım. Ve matematiğimi dinleyip sorularımı çözer, bu şekilde ayarlardım. Gelelim Mayıs-Haziran aylarına. Max 1,5 ay olacak şekilde vatandaşlığa ben zaman ayırırdım. Mayıs ve Haziran ayım benim vatandaşlıkta geçerdi arkadaşlar. Eğer tekrar hazırlanacak olsaydım. Bu defa ne oldu? Sabah uyandım. Paragrafımı çözdüm. Artık paragraf sayım da biraz arttı. Artık belki 30 tane günde 40 tane çözüyorumdur. Arttırdım, analizimi yaptım. Varsa bir sıkıntım onu giderdim. Ardından hemen vatandaşlığa başlardım. Günde 2 video yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü eğer ilk defa vatandaşlık dinliyorsanız bence yavaş gidin, ağır gidin derim. Şöyle bir durum var. Ben vatandaşlığı bitirdim işte. Atıyorum 50 videosu var vatandaşlığın. Aa ben 20 günde bitirdim. Bitirdim de nasıl bitirdim? Ben hızlı gitmeye çalıştım o evrelerde evet bitiriyordum, videolar bitiyor ama bende bitmiyordu. Evet o gün anlıyordum ama bundan bir hafta sonra o konuyu ben hatırlamıyordum. O yüzden yavaş, temkinli, sağlam ilerlemek bana daha kalıcı ve mantıklı geliyordu her zaman. O yüzden sabah erken uyandım, paragrafımı çözdüm. Vatandaşlıktan max 2 video olacak şekilde dinledim, tekrarımı ettim, örneklerimi değerlendirdim. Varsa sorusu çözdüm, tekrarı yaptım. Geride ne kaldı? Tarih, coğrafya ve vatandaş, düzeltiyorum. Tarih, coğrafya ve Türkçe derslerim. Ben bunları bitirdim. Bitirmiştim. Unutmamak adına ne yapmam gerekiyor? Her birinden kesinlikle bir branş denemesi her güne eklerdim. Veya gün aşırı da yapabilirsiniz. Bugün tarih varsa, vatandaşlığın yanında tarih varsa bir sonraki gün Türkçe ve coğrafya tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Bunu kendinize göre revize edin lütfen. Ve düzeltiyorum. Matematikte her gün kesinlikle var. Bu şekilde ne oldu? Siz artık günde 10 saatleri buluyor çalışmanız. Bitirdiğiniz dersleri bol bol tekrar soru çözüm ekliyorsunuz. Çıkmış sorularını çözüyorsunuz. Branş denemelerini çözüyorsunuz. Ben Türkçe şöyle yapıyordum. Tekrar ikinci bir hocadan dinlemek eksiğiniz varsa evet. Ama Türkçe tekrarlarınızı tamamen branş denemesi ve soru bankasından çalışarak yapın. Yani genel yetenekte tekrar bence test olur. Ben böyle düşünüyorum. Genel kültürde evet biraz daha detaylı bir belgesel seyredebilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. O konuyla, o dersle alakalı bir kitap okuyabilirsiniz. Veyahut da başka bir hocadan üzerine ekleyebilirsiniz. Bol bol kendinizi anlatarak, harita üzerinde anlatarak yapabilirsiniz. Ama genel yetenekte bence bu mümkün değil. Direkt test çözerek tekrarlarınızı yapabilirsiniz.
Kalan 3 ay, 2 veya 3 ay. Lisansta 2 ay kalıyor. Ön lisansta 3 ay kalıyor. Bu 3 ayda da arkadaşlar hocalar zaten yeni yeni genel tekrar videoları yüklüyor. Bol bol genel tekrar videoları seyredebilirsiniz. Bol bol deneme, genel denemeye geçiş aşaması olarak deneme analizlerinizi yapabilirsiniz. Eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Anlamadığınız, çözemediğiniz, sürekli yanlış gelen konulara tekrar değinebilirsiniz. Gün içerisinde yükünüz o kadar artacak ki yani siz bile inanamayacaksınız. Belli bir saat değil, bitene kadar çalışmış olacaksınız. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Ben olsaydım böyle yapardım. Umarım mantığınıza yatmıştır. Zaten birazdan sizinle bunu paylaşırım. Hatta videonun sonuna da eklerim. İyice inceleyin derim. Umarım aklınıza yatmıştır. İşinize de yarar diye düşünüyorum inşallah. Sormak istediğiniz detaylar varsa bana yorumlara yazın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.